Yengemi affedemez misin? Herkes seni affetti yenge. Hiç değilse yüzün azıcık gülsün. O zaman küçük Bondita'na tatlı yapmaya ne dersin yengeciğim?
Anne, ben sana bir şey söyleyeceğim ama şimdi değil. Bayram kutlaması sırasında.
Gerçi ben biliyorum. Söyleyeyim mi anirudh?
Bondita? Neyse. Ben şimdi pazara gidip bayram kutlamaları için birkaç sari alayım, tamam mı?
Bunlar da kim?
Bu Suraya abla. Bu da Ramaya abla. İkiz kardeşler. Bu Badal, bu da Boli. Bu da Elayçi. Hepsi Hiramandi'de yanımdaydı. Kocam sırf beni kurtarmakla kalmadı yani. Orada onları da kurtardı.
Böyle kızlar bayram kutlamasına nasıl katılır? Böylesi hayırlı bir kutlamaya leke sürmüş olmazlar mı?
Niye dua etmeyeceklermiş? Onlar da dua ederse uğursuzluk mu olurmuş yani? Ben de Hiramandi'ye gittim. Ben de mi kötü oldum yani? Hayır olmadım.
Üstelik çok nazik insanlar. Onların yardımı olmasa Hiramandi'den kurtulabilir miydik sizce? Madem ben önemli biriyim, neden onlar da olmasın?
Bondita'nın dedikleri doğru. İşte bu nedenle onlar da Bondita ile birlikte bayram kutlamasına katılacaklar.
Yalnız Anirudh, bizim bu düşüncemizle onlar tekrar dindar oluyor mu? Dua törenine katılamazlar.
Rama'ya, Sura'ya gitmeyin. Bu dua töreni siz olmadan olmaz. Hem sen de biliyorsun ki bu toprakların insanları asla pis değildir, tertemizlerdir her biri. Meyveleri ve tatlıları Tanrı'nın huzurunda olunca ikram haline gelir. Şimdi de Tanrı'nın huzurunda duruyorlar. Onları insan yerine koysak olmaz mı?
Anirudh haklı. Evet. Hepiniz burada kalacaksınız. Burası nasıl Bondita'nın yuvasıysa aynı şekilde sizin de yuvanız. Ve evde kızların istediği olur. Onlara kimse engel olamaz. Dua törenimize hoş geldiniz. İyi ki geldiniz.
Onların toplumda aynı saygıyı görmelerini sağlamalıyız. Belki aileleri onları kabul etmeyebilir ama biz onları, onları özgürleştireceğiz. Bizimle birlikte Tulsipur'a gelecekler.
Bay Anirudh, dediğinizde haklısınız. Ama nerede kalacaklar peki?
Diğer malikanemi onların kalacağı şekilde hazırlamamız gerekiyor. Bir ricam daha olacak. Onlara kimse dokunmasın. Artık yalnızca misafirimiz değil, aynı zamanda ailemiz oldular bizim.
Anne, müsaaden olursa eğer biz Tulsipur'a gideceğiz de.
Biraz daha kalsanız. Bondita'mı biraz daha görmek istiyorum. Ama bayram zamanında gidin. Kayınpederinin evinde olmalı. Çünkü bugün hayırlı bir gün. Bondita, git hadi. Tulsipur'a gitmek için hazırlan şimdi.
Tulsipur'a mı gideceğim?
Yavaş ol Bondita.
Yavaş falan olamam. Amcamı Batu, Bihari abiyi, Koyli ablayı, Somnath abiyi ve diğer herkesi çok özledim. Onları göreceğim.
Sodamini'yi ömür boyu rezil olmaktan ancak böyle kurtarabilirsin. Sodamini ile evlenmelisin.
Tulsipur'a varmadan önce Bondita'ya her şeyi anlatmalıyım. Ben... Bondita! Bondita? Sen evden gittikten sonra bazı olaylar oldu da. Bazı sebeplerden ötürü az kalsın ben nişanlanacaktım. Ama tam zamanında aklım başıma geldi. Ve kararımdan vazgeçtim.
Biliyor musun anirudh? Bunu gördüğüm zaman çok sinirlenmiştim. Mektup yazdırmıştım. Sana çok kızgındım. Ama arkadaşlarımdan biri onu tekne yapıp suda yüzdürdü. Artık sana kızgın değilim. Endişe etmene hiç gerek yok anirudh. Çünkü senin bana asla ama asla yanlış bir şey yapmayacağını biliyorum anirudh. Pari abla! Pari abla bana neden kötü davrandı anlamadım.
Ne? Mini sana ne gibi bir kötülük yaptı Bondita?
Pari abla iyi biri değil anirudh. O kötü biri oldu. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Hiramandi'de Tarabay'ın zincirlerinden kaçmaya çalışırken Pari ablayı görünce ona seslenmiştim. O da sesimi duyunca arkasını döndü.
Hiç durmadı Anirudh. Yardım etmeyi bile düşünmedi.
Ne? Neden peki?
İnan bunu ben de bilmiyorum. Ama biliyorum ki bu sefer eskisi gibi gözlerinde sevgiden eser yoktu. Kızgın görünüyordu. Ben bir anlığına beni görebildiğini sanmıştım. Ama biliyor musun, o esnada bile kurtarmaya çalışmadı. Bana sorarsan o gördüğüm her zamanki Pari abla değildi Anirudh.
Baksana, eve geldik.
Avukat bey, tüm bu süslemeler niçin yapıldı?
Senin için Bondita.
Bihariciğim, seni ne kadar özledim bilemezsin. Kafa karıştıran sohbetlerini değil de hoş sohbetlerini tabii ki de. Ve Koyli ablacığım, senin de hep yaptığın o lezzetli yemekleri yemeyi çok özledim.
Beni özlemedin mi peki?
<laughs> İnanamıyorum Batu. Sen amma da kilo almışsın. Burada yoktum ya. Sen de arkamdan koşturarak spor yapmadın haliyle. Bana bak, irmik tatlılarının bana kalan kısmını yemedin değil mi Batu?
Abi gelir gelmez benimle dalga geçmeye başladı.
Gerçekten çok teşekkür ederiz avukat bey. Gelinimizi sağ salim bir şekilde eve getirdiniz. Eve adım atar atmaz her şey yoluna girecek. Değil mi Koyli?
Evet.
Yoluna girecek olan ne? Söylesene Bihari. Yoluna girecek olan ne?
Şeyi kastetmiştim avukat bey. Evin, evin gelini geri döndü ya. Ev yine eskisi gibi neşeyle dolu olur yani.
Amcam nerede Bihari abiciğim? Neden beni karşılamaya gelmedi?
Burada öylece durup konuşacak mıyız efendim?
Hayır tabii hayır. İçeri girip size bir sürü şey anlatasım var.
Siz evden içeri girerken karşılama töreni yapalım ister misiniz efendim?
Bunları yapmanızı size amcam mı söyledi Bihari abiciğim? Sorun değil. Artık çok fazla gürültü yapmayacağım zaten. Biliyorum. Bu eve uslu bir kız evlat ve düzgün bir ev hanımı olarak adım atacağım. Peki işte o zaman amcam beni karşılamak için buraya gelir mi? Amca, amca neredesin? Baksana, törenleri düzgünce yerine getirdim. Anirudh. Amcam beni hala affetmedi mi yoksa? Baksana gelmiyor.
Hayır Bondita.
Amca! Amcacığım!
Amca? Amca sana ne oldu böyle? Tıpkı sana söylediğim gibi amca, hayattayım ve Bondita'yı eve getirdim. Baksana amca, Bondita'yı eve getirdim. Gelinim Bondita eve döndü amca. Baba söyler misin amcama ne oldu?
Dünya dediğin bir anda değişebiliyor. Bu sözü önceden duymuştum anirudh. Ama Triloça'nın durumuna bakınca artık bu söze inanıyorum. Her şey yolundaydı. Uyuyakalıp kafasını bir yere vurdu. Ve vücudu felç oldu.
Neden suskunsun amcacığım? Artık benimle hiç konuşmayacak mısın yoksa? Bana kızgın mısın şu an? Bak bana. Lütfen söyle. Bana de ki...
Sessiz ol. Ne zaman sorgulamayı bırakacaksın?
Bırak da boş yere her şeyi sorgulayayım. Ya da bana nasıl yuvarlak lokma yap yapacağımı söyle.
Lokma yapabiliyor musun? Onun üstüne biraz su ekleyip yoğuruyorsun ve böylece hamurun hazır oluyor. Hepsi bu.
Bak nihayet eve döndüm. Bana bir daha evin kurallarını anlat ne olur. Güzelce bir şeyler anlat bana. Ya da beni azarla. Ama yalvarırım yeter ki konuş amcacığım. Ne olur. Konuşsana amca. Konuş. Bir şeyler söyle amca.
Bondita. Amcam konuşamaz.
Hayır anirudh. Amcamın bana hayır duası etmesi gerek. Buraya ilk geldiğimde kimseyi tanımıyordum.
Çünkü o gün ben bu eve hayır duası almadan girmiştim. Ve o zaman amcam bana uslu bir kız olmayı ve burada düzgün bir şekilde yaşamayı öğretti. O zaman nasıl amcamın hayır duasını almadan bu eve adım atarım anirudh? İmkansız. Hayır, adım atamam. Yalvarırım sana amcacığım. Ne olur bana dua et, ne olur. Bu eve girmemi istiyorsan şuracıkta bana hayır duası etmen gerek. Dua et, bekliyorum hadi. Senin hayır duan olmadan buradan kalkmayacağım. Lütfen bana dua et amcacığım. Ne olur bir şey söyle bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.